3n faktöriyel bölü 3n eksi 1 faktöriyel artı 3n artı 2 faktöriyel bölü 3n artı 1 faktöriyel eşittir 2 çarpı 4n faktöriyel bölü 4n eksi 1 faktöriyel ise n nedir? Birçok öğrenci burada cevapları yerine yazarak bulmaya çalışır. N yerine birden başlayıp yazarsanız cevabı bulursunuz. Gerçekten zaten cevap da 1. Peki normal yol nedir? Normal yol faktöriyellerde sadeleştirme. Mesela biz 5 faktöriyeli 4 faktöriyel çarpı 5 diye yazabiliyoruz. Bu mantık kullanarak sadeleştirme yapalım. 3n faktöriyel yerine 3n eksi 1 faktöriyel çarpı 3n diyebilirim. O zaman aşağıdaki 3n eksi 1 faktöriyeller yukarıdakiyle gider. Aynı mantıkla 3n artı 2 faktöriyelin içerisinde 3n artı 1 faktöriyel olan çarpım vardır. Yani 3n artı 2 faktöriyeli 3n artı 1 faktöriyel çarpı 3n artı 2 şeklinde yazabilirim. O zaman 3n artı 1 faktöriyeller gider. Eşittir. 2'yi yazdım. 4n faktöriyeli aşağıdakiyle gitsin diye 4n eksi 1 faktöriyel çarpı 4n diye yazabilirim. O zaman aşağıdaki 4n eksi 1 faktöriyel gider. Gidenler gitsin. Neler gitti? 3n eksi 1 faktöriyel gitti. 3n artı 1 faktöriyeller gitti. 4n eksi 1 faktöriyeller gitti. Geriye ne kaldı? Geriye kalanlar 3n kaldı burada. Burada 3n artı 2 kaldı. Burada 2 çarpı 4'ten 8n kaldı. 6n artı 2 eşittir 8n. 6n öbür tarafa atarsam 2 eşittir 2n. Buradan da n eşittir 1 bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir.